Gerçek bir mümin olarak yaşamayı nasip ve müyesser eyle.
Mersin'in Mut ilçesinde Macaristanlı kadın ihtida merasimiyle Müslüman oldu.
Müslüman olduğunu gösteren resmi bir belgedir bu. Kayıtlara böyle geçiyor.
Eslem adını alan Eszter, Teoman Öztürk'le hayatını birleştirdi. Macaristan'da Turizm Üniversitesi'ni bitirdikten sonra bir yıldır Türkiye'de çalışmaya başlayan Eszter Varga, şirketin sahibi Teoman Öztürk'le dünya evine girdi. İslamiyet'i seçen ve adını Eslem olarak değiştiren Eszter Varga için Mut İlçe Müftülüğü'nde ihtida merasimi düzenlendi. İslamiyet'i seçen ve adını Eslem olarak değiştiren Eszter Varga için Mut İlçe Müftülüğü'nde ihtida merasimi düzenlendi.
Müslüman olduğunu gösteren resmi bir belgedir bu.
Eslem Öztürk, eşi Teoman Öztürk'le bir yıldır arkadaş olduğunu belirterek Müslümanların misafirperverliğinden etkilendiğini ve bunun İslamiyet'i seçmesinde önemli rolü olduğunu ifade etti. Müftülükte kelime-i şehadet getiren Macar gelin, ilçe müftüsü olan kayınbabası Mustafa Öztürk'e mukaddes topraklar olan Mekke ve Medine'ye gitmek istediğini söyledi. Macar geline kayınbabası ilçe müftüsü Mustafa Öztürk tarafından Macarca'ya çevrilmiş dini kitaplar hediye edildi.